Şimdi bir golden iki golden kaybettik diye hakemlere suç bulmak bu işin en kolayı. Biz zaten öyle bir camia olsaydık şu anda 5. yıldızı kovalamıyor olurduk. Hala 4. yıldız için çabalıyor olurduk. Kastettiğim camiayı bence gayet iyi anladınız. Osimhen'in maaşından da feragat etmesi için bence çok iyi bir takım kurulması lazım. Evimiz Nevizade'den herkese merhaba. Bu bizim ilk bölümümüz ve bu bölümün konu başlıkları Torreira ile imzalanan yeni sözleşme, Muslera ile imzalanan yeni sözleşme, Osimhen'in bonservis bedeli konusu, Trabzonspor Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası final maçı, Mayıs ayının yaklaşması ve bir de Icardi konusu. O zaman hızlıca başlayalım. Ben konuşmama 6 milyon euro bedelle transfer edilen Lucas Torreira'dan ve diğer bir tabirle istikrar abidesi Lucas Torreira ile başlamak istiyorum. İnanın bakın çok ciddi söylüyorum. Boca Juniors'a gidecek, ülkesine dönecek haberleri çıktığında gerçekten üzülmüştüm. Çünkü Lucas Torreira demek istikrar demek ve futbol bir istikrar oyunu. Lucas Torreira'nın genel anlamda performansına baktığımızda %80-85 orandaki Galatasaray taraftarı çok rahatlıkla söyleyebilir ki Lucas Torreira istikrarlı, savaşçı, mücadeleci, terinin son damlasına kadar savaşan, yüreğini kalbini sahaya bırakan bir futbolcu. Kendisini 3 yıl daha sarı kırmızılı formayla görmek gerçekten benim içimi çok rahatlattı. Bu seneyi de düşündüğümüzde Lucas Torreira'nın oynamadığı kaç maç vardır sizce? Hemen diğer konu başlığına geçiyorum. Fernando Muslera konusu. Sözleşmesinin yenilenmesini istemiyorum açıkçası. Kalecilik için artık yaşlandığını, reflekslerinin yavaşladığını düşünüyorum. Ve bundan dolayı da yeni sözleşme imzalanmaması gerektiğini düşünüyorum. Bir ikinci konu da şu, taraftar tarafından yuhalanma veya asıklanma gibi bir şey daha önce yaşadık. Açıkçası aynı konunun tekrarlanmasını asla istemem. Ve bundan dolayı da Fernando Muslera'nın sözleşmesi bence yenilenmemeli. Bazen de vedalaşmayı bilmek gerekir. Elbette bir efsanedir, Galatasaray efsanesidir. Kazandığı kupaların, başarıların, getirdiği şampiyonlukların, tuttuğu topların, kurtardığı frikiklerin haddi hesabı yoktur yani. Ama dediğim gibi bazen de vedalaşmayı bilmek gerekir. Kötü ayrılmaktansa bu şekilde Galatasaray'ın da şampiyon olduğu senaryoda bence en güzeli Fernando Muslera ile bir daha sözleşme imzalamamak en hayırlısı olacaktır. Osimhen'in bonservis konusu hakkında şöyle düşünüyorum. 70 milyon, 75 milyon euro gibi bir paranın kolaylıkla bulunabileceğini düşünüyorum. Yani o konudan sorun olacağını düşünmüyorum bonservis bedeli konusunda. Yalnız bence sorun şurada olabilir diye düşünüyorum. Osimhen'in maaşı.
Yani en kötü 15 lira para isteyecektir Osimhen. Ya tabii ki kendini birazcık da feragat edebilir. Ama Osimhen'in maaşından da feragat etmesi için bence çok iyi bir takım kurulması lazım. Ve o çok iyi takımın Şampiyonlar Ligi'ne verilmesi gereken kadronun son gününe yetişmesi lazım. Yani Türkiye'de son günde transfer bitiyor. Aldığımız oyuncuları ligde oynatırız, Avrupa'da oynatamayız gibi bir durumun olmaması lazım. Örnek veriyorum şu anda. Ayın 10'u mu UEFA için son tarih? O zaman Galatasaray'ın tüm o transferlerinin, tüm o iyi transferlerinin ayın 10'unda bitirmesi gerekir Osimhen'in kalması için. Açıkçası Galatasaray tarafı Osimhen'den tabii ki çok memnun. Osimhen de söylemlerine göre, sahadaki savaşması, mücadelesine göre de Galatasaray'dan memnun gibi görünüyor. Bu tabii ki işin bir tarafı ama bir de işin gerçekçi tarafı var ki, madalyonun diğer tarafı var ki Osimhen gibi bir isim elbette Şampiyonlar Ligi'nde oynamak, kendini orada daha çok göstermek isteyecektir. Bundan dolayı da bence oyuncu Manchester United, Inter gibi takımları tercih edebilir diye düşünüyorum. Yani açıkçası birazcık gerçekçi olmak lazım. Osimhen bir marka. Tabii ki Galatasaray'da bir marka. Çok ayrı bir konu. Zaten Galatasaray Osimhen'in de üstündedir. Sakın yanlış anlaşılmasın dediğim. Ama Osimhen Şampiyonlar Ligi'nde ilk 4 veya en kötü ihtimalle ilk 8 takım içerisinde yer alacak bir takımın ilk 11'inde forvet pozisyonunda oynamak ister. Şimdi geriye bakıp düşündüğümüzde Galatasaray Avrupa'da en son ciddi anlamda ne zaman başarılı oldu? Trabzonspor Galatasaray maçından önce Mayıs ayı ve Icardi konusuna değinmek istiyorum. Galatasaray'ın şampiyonluğu garanti değil. Arada 5 puan fark var. Ama her Galatasaray taraftarı bilir ki Mayıs ayı demek şampiyonluk ayı demektir. Elbette Galatasaray'ın Mayıs ayı dışında şampiyon olduğu tarihler de var. Mayıs ayında kaçırdığı şampiyonluk da var. Adem Büyük'ün attığı golle birlikte bir golle şampiyonluğu Beşiktaş'a kaptırmıştı Galatasaray. Galatasaray taraftarının çok büyük bir şampiyonluk beklentisi yoktu. Çünkü takımın oynadığı oyun kötüydü açıkçası. Doğruya doğru yani. Şimdi bir golden iki golden kaybettik diye hakemlere suç bulmak bu işin en kolayı. Biz zaten öyle bir camia olsaydık şu anda 5. yıldızı kovalamıyor olurduk. Hala 4. yıldız için çabalıyor olurduk. Kastettiğim camiayı bence gayet iyi anladınız. Hedefimiz 25. şampiyonluk, 5. yıldız ve gerçek 5. yıldız. Bunu tekrardan hatırlatmak lazım. Okan Buruk'un da dediği gibi bizde her şeyin gerçeği var. Burada aslında Galatasaray taraftarlarına, yönetime ve son olarak oyunculara söylemek istediğim güzel bir mesaj var. 5 puan önde olabiliriz ama hiçbir şekilde rehavete yer vermemeli ve mümkün olan en kısa sürede Fenerbahçe'nin matematiksel olarak şampiyonluk ihtimalini de ortadan kaldırıp Şampiyonluğu garantilemeliyiz. Normal şartlarda Icardi'nin bu takımda olmuş olduğunu düşünün. Çok ciddi söylüyorum. Montlarla birlikte biz şampiyonluk kutluyor olabilirdik. Elbette bir Galatasaray gerçeğini de kabul etmek ve söylemek lazım. Eğer bu sene 25. şampiyonluk hedefimizse Eylül ayı ile birlikte yeni hedefimizin 26. şampiyonluk ve 6. yıldızın başlangıcı olması gerekiyor. Zaten Galatasaray taraftarları her zaman başarıyı isteyen, başarıya aç ve sürekli yetinmek de bilmeyen taraftar grubudur. Galatasaray'ı diğer kulüplerden ayıran yegane fark zaten budur. Şampiyonluk sözlerimden sonra biraz da Icardi konusuna değinmek istiyorum. Hepinizin bildiği üzere Tottenham maçında sakatlanmıştı Mauro Icardi. Galatasaray taraftarlarının ciddi anlamda içini burkan, canını sıkan, bacak lazımsa bacağımı vereyim diye kendini feda edebileceği bir futbolcuydu. Bir futbolcudan çok fazlası, bir ikon, bir idol. Galatasaray'ı en kalbi duygularıyla içinde yaşayan bir isim. Tabii ki umarız ki eski formunda gelir. Çünkü yaşadığı sakatlık gerçekten çok zor bir sakatlık. Umarız ki gerçekten eski temposunu yakalayabilir. Eski başarıları, eski ve o prime döneminde hatırlarsınız Trabzonspor'a attığı bir kafa golü vardı. O golü asla unutamıyorum. Hakim Ziyech'in kaleye vurduğu topa kafasını sokarak kafa vuruşu atmıştı. O golü asla unutamıyorum. Umarım ki Mauro Icardi eskisi gibi gelir ve Aşkın Olayım şarkısını tribünlerde daha çok defa dinleriz. Son konumuza gelecek olursak Trabzonspor Galatasaray maçı, Ziraat Türkiye Kupası. Galatasaray lig bitene kadar Trabzonspor'la iki kere daha oynayacak. Bir tanesi lig maçı ve diğeri de kupa final maçı. Gerçekçi olmak lazım. Trabzonspor lig maçından ziyade kupaya daha çok önem verecektir. Ve kupa maçına daha da ciddi, daha da hazırlanmış bir biçimde çıkacaktır. Bu eşleşmede Galatasaray'ın hem maçı hem de kupayı çok rahatlıkla kazanabileceğini düşünüyorum. Burada tabii ki belirleyici, öne çıkan bazı oyuncular olacak. Elbette yani 10 yaşındaki çocuk bile bilir bunu. Victor Osimhen. Ben Victor Osimhen'in yıldızlaşacağı bir maç bekliyorum. Ve onunla birlikte açıkçası bir isim daha bekliyorum. O ismi de söyleyeyim. Sara. Çünkü Sara'yı 10 numara pozisyonda oynatacağını düşünüyorum Okan Buruk'un ve Sara'nın karşısına gelecek futbolcuları düşündüğümde bence Sara'nın yıldızlaşacağı bir maç olacak. Çok kısa da Sara'yla alakalı birkaç parça bir şey söylemek istiyorum. Ben daha Sara'nın hiçbir şeyini gördüğümüzü düşünmüyorum. Ben hiçbir şeyin derken şu anlamda hiçbir şeyini gördüğümüzü düşünmüyorum. Oyuncunun daha bize izletebileceği çok şey olduğunu düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Yoksa performansını beğenmediğim yorumu çıkmasın. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve arkadaşlarınıza yollamayı unutmayın. Evimiz Nevizade'den şimdilik bu kadar.